Nasıl çıkmışız?
Nasıl onu gazetede göreceğiz.
Bunu alıyorsun. Hayır, böyle değil. Kutuyu alıyorsun.
Ecrin gel bebeğim. Ecrin bak gel.
Kenarlara koyalım. Al sen şimdi şunu.
Gelmeden.
Gel anneciğim, süt koyalım biz de.
Buraya koyacaksın kutuyla.
Sana gel, sen de ekmek koy bebeğim gel.
Süt koyalım.
Sen de bunu koy böyle.
Koy oraya, ağacın kenarına koy tabağa. Süt koyalım anneciğim.
Yok. Gel oğlum buraya gel. Şimdi buraya şeyler
Eğil.
Dur anneciğim.
gelecek.
Toprak yapıyoruz.
Kediler, köpekler gelecek. Bunları yiyip beslenecekler.
Kenara koy oğlum. Kenara koy oğlum. Evet.
Tamam mı?
Tut anneciğim, tut.
Şöyle ağacın kenarına koyabilirsin.
Bu kemiğe gelsinler köpekler, yesinler, tamam mı anneciğim?
Koy. Şöyle koy. Öyle ayağını.
Dök bakalım.
Ablaya bak Mustafa Ömer.
Meva tam diğerine dolduralım. Emineciğim gel bu tarafa tatlım. Ebru'cum sen de yanıma gel. Gel. Ebru yanıma gel şuraya. Gel böyle beraber. İzliyoruz. Onlar karların altında yemek bulmak için zorlanmayacaklar. Projenin amacı çocuklarda zaten bir hayvan sevgisi var ama biraz daha böyle çevreye, dışarıdaki insanlara karşı duyarlı olmayı öğreteceğiz. Hem öğretelim hem de bunu sözlü sınıfta yapmak yerine böyle dışarıda yaşayarak, yaparak öğrensinler. Bizim amacımız biraz da o. O yüzden işte hayvanların kış günü karların altında yiyeceklerinin kaldığı, bulamadığını anlattık. İlk etapta böyle bir şey yaptık. Önce işte kasaplardan, evdeki yemek artıklarından, ekmeklerden oluşan işte mamalar, su kapları hazırladık burada. Daha sonra ileriye dönük işte biraz daha havalar ısınınca kuşların daha yoğun olduğu zamanlarda kuş yemlikleri hazırlayacağız. Hayvanların daha rahat yemek yemesi, işte beslenebilmesi için. Bunları hem çocuklarımıza aşılayalım hem de böyle bir projemiz var dedik. Sokak hayvanlarını düşünüyor Bilecik Anaokulu olarak. Böyle proje çocuklarımız, velilerimiz, işte okul müdürümüzle birlikte hazırladık. Bu ilk kademesini yaptık. Bunun devamı da gelecek.
Evet. Öğrencilerimize bu tür güzel mesajlar vererek projelerimize devam etmek istiyoruz. Yıl sonu itibariyle 2014-2015 eğitim öğretim yılında seneye de devam edeceğiz. Bundan sonra huzurevine gittik Cuma günü. Huzurevi projemiz vardı, oyuncak projemiz vardı.
Herhangi bir yere koy.
Sokak hayvanlarını koruma projemiz ve daha başka sürpriz projeler var.
Evet. Anniş.